Of of. Ah be Aybük, kimler kaçırdı seni? Kimler aldı? Kimler alıkoydu? Ama ben seni kurtaracağım. Çünkü ben süper kahraman Babi oyundayım ulayım. Dur lan, ben süper kahramanım. Pelerinim de var. Bak üstünde S yazıyor. Yani ne demek süper kahraman? O zaman ben uçabilirim. Arkadaşlar Aybüke'yi kurtarmak için ben gidiyorum. Allah! A- anam. Oğlum bu ne lan? Yere bastım. Abo uçmayı bilmiyorum ki, nasıl uçacağız lan? Kollarımı ileri yapayım. Aha uçuyorum. Abo la bu kadar kolay mıydı? Arkadaşlar şu anda ben uçuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi kollarım ileride, süper kahraman gibi uçmaya başladım. <laughs> Burası neymiş böyle ya? Abo çok yüksek. Aşağısı gözükmüyor bile. İnşallah düşmeyeyim. Ama enerjim de bir yandan bitmeye başladı. Umarım bittiğinde çakılmaz yere. Arkadaşlar Aybüke'yi kaçırmışlar. Benim onu kurtarmam lazım. Ee, ben şu anda sıfırıncı metredeyim. on bir kilometre uçmam lazım. O kadar uçamam ki oğlum ben. Şu anda dalgalanıyorum dalgalanıyorum. Hala aynı yerdeyim. Anam geri dönüp bir şeyler yapmam lazım. Abo kalbe bak, enerjim çok bitti. O zaman birazcık dinleneyim. Gitmesen de olur. Zaten yere bastığım zaman aşağı doğru düşmüyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi havadayım. O nasıl oluyor ya? <laughs> Arkadaşlar şu anda havada bekliyorum. Ee, tamam burası rahatmış. Birazcık dinleneyim ama yok dinlenemiyoruz. Neyse gidelim birazcık. Lan geri geldim. Aa bek tuşuna bastığım zaman geri dönebiliyorum. İyi süper. Aha, eskiden çakma süpermendim. Şu anda gerçek süpermen oldum arkadaşlar. Artık uçabiliyorum. O zaman şöyle gideyim de video açılışı yapayım. Anam buraya çıkamıyoruz. Tamam o zaman şöyle döneyim. Şurada açılışımızı yapayım. Arkadaşlar bugün Roblox'ta prensesi kurtarma oynayacağız. Prenses de kim? Aybüke. Bunu birisi kaçırmış. Benim de onu gidip kurtarmam lazım. Ama bunun için sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz Aybüke'yi o kadar hızlı kurtarabilirim. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Yeni kıyafet diktirdim. Çok güzel. Kırmızı pelerinim var ve önünde S yazıyor. Yani Süpermen. Yani Sefa. İkisi birden. <laughs> Şimdi şurada neler varmış onlara bakayım. Oo, oğlum pelerinleri değiştirebiliyoruz mu? Süper ama bunun için paramız yok diyor arkadaşlar. Tamam buradan pelerinleri de değiştirebiliyoruz. Bunlar da paralıymış. Belki ilerleyen dakikalarda alabiliriz. Bunlar çok pahalıdır ya. Şuraya bakayım. Evet gördüğünüz gibi burada petlerimiz var arkadaşlar. iki yüzlük, on sekiz K'lık, bir de sekiz yüz seksen K'lık. Bir de şurada kristaller var. Tamam bunların hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrardan uçalım bakalım öğrenmiş miyim uçmayı. Oy oğlum ne güzel uçuyorum lan. Ama ileri doğru gitmem lazım. <laughs> Tamamdır. Şöyle uçalım. İyi iyi. Paramız da gelmeye başladı arkadaşlar. Ay büyük kurtaracağım seni. Merak etme. Ana ne güzel uçuyorlar lan. Benden hızlı gidiyorlar.
Babi, kurtar beni. Bu canavar bana hiç iyi bakmıyor. Bana yemek vermiyorlar. Çok açım.
Lan Aybük'ün sesi geldi. Oğlum ben nasıl süper kahramanım? Kayıptan sesler duyuyorum. <laughs> Canavar bakmıyormuş. Ulan aç kaldı kız ya. Tamam neyse gideyim de alayım arkadaşlar. O şimdi kafayı yemiştir. Makyaj yapamamıştır. Saçını temizleyememiştir. Abo perperişan haldedir arkadaşlar. Bir an önce gidip kurtarmamız lazım. Onun için şuradan hemen Robux'tu e, petimizi alalım arkadaşlar. Şöyle dokuz Robux'a verelim. Okey diyelim. Tamam ilk petimiz geldi. Bakalım para nasıl artacak arkadaşlar. Şu anda altmış yedi T L'miz vardı. Bakın onu.
O ne lan? on dört bin oldu. Oğlum çok güzel arttı. <laughs> İyi ki almışım bir daha. Süper oldu. Tamam, yorulduğum zaman gidelim arkadaşlar. Ondan sonra yeni petler de açacağım. Şöyle hemen geçelim. Süper var ya, hemen pelerini de değiştirebiliriz. Bakalım hangi pelerinler var. Şunları bir değiştirelim arkadaşlar. Şunu alayım. Bu ucuzmuş. Bu da ucuz arkadaşlar. Bunu da alalım. Bu yedi yüz altmış. Bu da ucuzmuş. Oğlum ne kadar çok para kazanmışız. İyi tamam, bunu alamıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi pelerinim değişti. Mavi bir pelerin oldu. Oğlum bu var ya daha hızlı gider bence. <laughs> Ha, süper oldu. O zaman bir tane de pet açayım arkadaşlar. Ya da pet açmayayım arkadaşlar. on sekiz K'lık var ya, ondan açacağım. Öbürüne gerek yok. Şu anda on sekiz K'mız olmadığı için gerek yok arkadaşlar. Bunlar neymiş? Kristal falan diyor. Şundan alabiliyoruz mu? Robux'uymuş. Aa, dokuz Robux. Aa, bu da pet diyor. Dur bir saniye, aynısından mı? Ondan da alayım arkadaşlar. Herhalde aynısından. Tamam, çantamıza bakalım. İki yüz besleyelim. Evet, aynısından arkadaşlar. Şu anda iki tane petimiz oldu gördüğünüz gibi. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok. Tamam, şimdi var ya deli para gelecek. Hemen denemem lazım. Hop, geliyorum. Oh, anam, oh kafayı vurdum lan. Oğlum yanlış yere gittim. Tamam, şu tarafa doğru gidecektim. Aybük neredesin ya? Kardeş bir şey gelir misin? Şöyle yanından geçeyim. Havada süper kahraman çarpışır mı? Dikkatli olmamız lazım. Kocaman yer ya. Hep beraber uçabiliriz. Ah ya, uçmak ne kadar güzel. Ama birazcık yavaş uçuyorum arkadaşlar. Tadını çıkartalım. Doğa, hava, ileride deniz var. Çok güzel. Bulutların içinden geçeyim.
Hadi ya, hızlı gelsene. Nasıl süper kahramansın? Beş saat seni mi bekleyeceğiz burada? Heh?
Ya geliyorum geliyorum. Allah Allah, burada bile trip atıyor ya. Ne yapayım, benzinle çalışmıyorum ki. Kendi gücümle uçmaya çalışıyorum. Şuna bak, kalp atışım nasıl hızlandı. Birazdan bitecek ya. İyi neyse, en azından para biriktirdik arkadaşlar. Benim bir an önce şu pelerini değiştirmem lazım. Ama şu anki pelerin de güzel arkadaşlar. Tamam olsun, değiştirelim ve iki üç tane pet açalım. Eğer sekiz yüz seksen kalıp petlerden açarsam çok rahat bir şekilde gidebilirim diye düşünüyorum. Tamam, şu anda bayağı bir para birikti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on bin dolarımız oldu. Onunla acaba nasıl bir tane pelerin alacağız? Oğlum ya, uçmak çok zevkli. <laughs> Hihu. Şu anda daha iki kilometre uçtum. Abi kurtarmak için on bir on iki kilometre uçmamız lazım. Nasıl gideceğiz ona kadar? Oha, geri dönüşe bak. Lan geri dönüşüm daha hızlı. Geri döneceğim gibi gitseydim zaten her tarafı geçerdim. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan pelerin mi alsak ilk önce? Yok, pet açalım bence. on sekiz K'ya iki tane pet açalım. Bakalım petlerden ne gelecek. Hop, efsanevi mi? Rare geldi arkadaşlar. Tamam, bir tane daha açalım. Haydi petçik, haydi petçik, haydi. Tam zamanı yine rare geldi. Oğlum efsanevi geçseydin, o kadar şarkı söyledik ya. Tamam, şunları takalım arkadaşlar. Güzel, bakalım gücü neymiş? Çarpı yirmi, öbürleri iki yüz. Yok, bu kesmedi beni arkadaşlar. Şu sekiz yüz seksen K'lıktan açtık açtık. Açamazsak hiçbir işe yaramayacak. Şuradan en azından pelerimizi değiştirelim. Tamam, yirmi üç K, bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyoruz mu? Yok, bunun için birazcık para lazım. Oo, bu yanalı dönerliymiş. Oğlum morumsu morumsu. <laughs> Süper arkadaşlar. Şurada bir de arkada kuyruk var. Tamam, ona gerek yok. Onu sonra alacağız. Wins almamız lazım onun için. Hop, şöyle atlayalım. Şimdi ilk işimiz Aybüke'yi kurtarmak. Geliyorum kız, bu sefer geleceğim. Arkadaşlar bir çekilir misiniz? Çok yavaş gidiyorsunuz ya. Böyle süper kahraman olmaz. Şu pelerine bak, pelerine. On numara pelerim var elimde. Ay, uçalım bari.
Abi pelerin alıyoruz, hızlanamıyoruz. Benim ne yapmam lazım ya hızlanmam için? Şöyle autofly yapayım. Ha, kendi kendine uçabiliyormuş. Sabahtan beri kendim ileri yapıyordum. <laughs> Kollar ileride arkadaşlar, gördüğünüz gibi pelerin üstümüzde ve on numara bir uçuş sergiliyoruz. Evet, şu anda iki kilometreyi geçtik arkadaşlar. Birazcık motor falan taksaydık efsane olurdu ya. Çok yavaş gidiyorum. Benim hızlı gitmem lazım. Kesin oraya gideceğim. Aybüke'yi kurtaracağım. Diyeceğim ki vay efendim nerede kaldın? Sabahtan beri benim burada canavar bakmıyor etmiyor. Bir de onlarla uğraşacağız. Şuradaki hediyelerimizi alalım. Hediye de varmış. Oğlum ne kadar hediye gelmiş lan. Aa, pet falan da gelmiş. Hiç söylemiyorsunuz. Bekleyelim. Ekip bekleyelim. Aa, pet kötüymüş zaten. Çarpı iki diyor. Oğlum ben ne yapayım öyle peti? Bari şöyle çarpı elli falan verseydiniz. Buradaki hediyemizi de alalım. Güzel arkadaşlar. Pet açtığımız zaman şansımız yüzde elli daha artıyormuş. Neyse şimdi gittiğim zaman pet açalım. Burada başka şeyler var mıymış? Aa, Lucky Boss diyor. Oo, o da güzel. Tamam, onu da aldık arkadaşlar. Süper. Artık başka bir şey almaya gerek yok. O zaman hemen dönelim. Ondan sonra gidip pet açalım. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Tamamdır. üç yüz seksen iki K biriktirmişiz. Güzel. on sekiz K'lıktan iki tane açayım arkadaşlar. Haydi oğlum güzel bir şey geçsin. Hop ne gelecek? Aha. Secret geldi. Ben biliyordum arkadaşlar. Secret'ı bulduk. Ha, süper oldu. Nerede lan? Petler. Aa, yanlış yere girdim. Bir saniye. Petlere gel, heyecanlandım. Hemen takalım. Oy, gücüne bak, çarpı yüz altmış. Oğlum para aldım iki yüzdü, bu yüz altmış. Güzel, iyi para gelir bundan. O zaman şuradan hemen pelerimizi değiştirip uçalım. Şimdi yüz yirmi K buna verelim arkadaşlar. Şunu alamıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pelerin değişti. Bu ne lan, perde gibi. <laughs> Arkadaşlar perde pelerini aldım. Tamam, sorun değil. Hemen atlayalım bakalım, hızlı mı bu? Ee, yani biraz. Az. Çok az. Oğlum hızlanmıyor ya bunlar. <laughs> Anam hızlanmam lazım ya. Kızıl canavar orada yiyecek lan oğlum. Az kalsın çarpıyordum sana Süpermen. Wow, aşağıya inceleyeyim birazcık. Ana, aşağıda evler var, binalar var. Bunlara gidebiliyoruz mu ki acaba arkadaşlar? Her tarafa bina dikmişler. Buna lan böyle birazcık ağaç maaş koysaydınız bari. Of ya, sıkıldım. Oğlum insan tek başına uçtuğu zaman çok sıkılıyormuş ya. Keşke yanımda bir tane daha Süpermen olsaydı. Bari Mert falan geçseydi. Mert neredesin oğlum, sen de gitsene. Bak baba abin ne güzel uçuyor. Ben bir Süpermenim. İnsanları kurtarırım. Havalarda uçarım. Bu da benim marşım olsun arkadaşlar. Çok saçma bir marş. Bence hiçbir yerde söylemeyin bunu. <laughs> Şurada bir de spinimiz falan varmış. Oğlum biz niye spin çevirmiyoruz? Var mı ki acaba? Vardır. Evet, bir tane varmış. Bakalım ne gelecek. Hadi oğlum güzel bir şey geçsin. Oo, yüzde elli speed geldi on dakika boyunca. Abi iki kat hızlı gideceğim o zaman. Süper, geri dönelim. Ondan sonra petimizi açalım. Hoppa, geldik. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz yüz seksen K'lık pet açabiliyoruz. Hem de secret'imiz de var. Bakalım ne gelecek şimdi. Efso bir tane pet bekliyorum. Bakalım Rare geldi. Neon Sis diyor arkadaşlar. Tamam, güzel bir şeydir inşallah. Şöyle takalım. Gücüne bakmam lazım arkadaşlar. Gücü neymiş? Hop. Oo, çarpı beş yüz elli. Oğlum güzelmiş lan pet. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, güzel pet aldık ha. Tamam, şimdi bununla uçtuğumuz zaman paramız herhalde iki üç daha katlanacak. Hop atlayalım. Bakalım, gidemedim. Oğlum kaldım lan burada. İleri yapıyorum. Ha tamam.
Hep kolumu kaldırmayı unutuyorum ya. Evet, paramız çok güzel arkadaşlar şu anda. Oha, paranın birikmesine bak. Süper, herkesi geçtim arkadaşlar şu anda. İki, hatta önümde iki üç kişi daha var. Onlardan mı geçeceğim? Kardeş görüşürüz. Kendine iyi bak. Oo, önde bir kişi daha kaldı. Selamünaleyküm birader. Kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay, düt düt. <laughs> Herkesi soruyorum arkadaşlar. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da geçersem şu anda en üst sıraya geçmiş olacağım. Vay be, gayet güzel gidiyorum. Hoppa ablacığım bay bay. Onu da geçtim. <laughs> Gayet güzel gidiyoruz. Şu anda enerjimiz birazcık azaldı ama paramız bayağı artıyor arkadaşlar. Şimdi dönüp hatta on sekiz saniye kalmış, on yedi saniye kalmış. Ama ben hemen döneyim. Ondan sonra bir tane daha pet açayım bence. Şöyle birazcık daha bekleyelim bekleyelim. Hop, geldim geldim geldim. Tamam, şimdi bir tane pet açmam lazım. yedi saniye kaldı. Hadi oğlum güzel bir şey çık. Süper bir şey istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıktı. Yine aynısından çıktı. Güzel, tamam, en azından çarpı beş yüz ellisi var. Oo, üst tarafa taktım. O zaman bir daha gidelim arkadaşlar. Şimdi bu sefer geldiğimde pelerini değiştireceğim.
La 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 bu bu.
Abo, bizimki sıkıntıdan şarkı söylüyor. Kulağım kanadı lan. Benim bu işi birazcık hızlandırmam lazım arkadaşlar. Hemen shop'a girelim bakalım burada alabileceğimiz şeyler var mı? Speed boostlar var. on dokuz Robux. Tamam, bundan bir tane alayım arkadaşlar. iki x olsun en azından. Şöyle hop, on dokuz Robux'umuzu verelim arkadaşlar. Okey diyelim. Tamam, süper. Use diyelim. Bunu kullandık. Bu ne? Lucky Boost. Bundan kullanayım mı? Bence kullanayım. Tamam arkadaşlar, bu da ucuzmuş. Hemen bundan da alalım bir tane. Hop, dokuz Robux arkadaşlar. Okey diyelim. yüz diyelim. Bunu da kullandık. Lan almışken bir de bunu alayım. Par Aa, paraymış. Oğlum para olduğunu yeni gördüm. <laughs> Arkadaşlar iki kat para gelecek. Okey diyelim ve bunu da kullanalım. Oh be, şimdi daha çok para gelecek herhalde. Bunlar birazcık pahalıymış. Bunları almaya gerek yok. Tamam süper arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Bakalım ne kadar paramız birikecek. Atladık. Ne kadar? Oha, bir buçuk milyon geldi. Oğlum şu para bosunu keşke daha önce kullansaydım. Tamam güzel arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hemen pelerimizi değiştirdik ve tekrardan buraya gelip bir tane pet açalım. Bakalım bundan ne gelecek. Oğlum güzel bir şey. Lan yine aynısı geldi ya. Vallahi var ya, bunları gidip vereceğim ya. Bu ne? Aynısından gelip duruyor arkadaşlar. Zaten üç tane vardı. Bir tane daha geldi. Şundan alabiliyoruz mu? Bu birazcık pahalı. Buna gerek yok arkadaşlar. Buraya girebiliyoruz mu? Giremedik. Şimdi ha tamam, fusion diyor. Şuraya gideyim dur lan, ben şu üçünü değiştirmezsem var ya. Hemen girelim. Şunların hepsini seçelim arkadaşlar. Bakalım inşallah şimdi olur. Değiştirmek gerekiyor. Oldu mu lan? Aa, oldu herhalde. Bakayım bir ekip beş diyelim. Ha, bir tanesini taktı ama gücünü sekiz yüz yirmi beşe çıkarttı. Ne anladık biz bu işten ya? Tamam olsun arkadaşlar, en azından değişti. Hemen şöyle atlayalım bakalım, bir paranın gelişine bakmam lazım. Hop atladım. Hadi hızlan birazcık. Para güzel. Tamam güzel artıyor ama pelerinin birazcık yavaş olduğu için yavaş gidiyor. Biz sanırım herhalde Robux'lu pelerini alacağız. Yapacak bir şey yok artık. Sanırım oradaki pelerin arkadaşlar on beş kat falan hızlı gidiyordu. E, onu alırsak sonuna kadar gidebilir miyiz ki? Bence gidelim ya. Tamam şu bitsin de arkadaşlar, hemen dönelim onu alalım. Birazcık daha iyi para birikti burada. Şu anda iki milyonumuz oldu. İyi güzel güzel. Lan peticikler sayenizde var ya iyi para geliyor ha. Lay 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 lay. Aybük geliyorum bekle. Hemen pelerin almam lazım.
Hoppa. Tamam, şimdi Robux'u acaba hangisine versek? Arkadaşlar şu bir buçuk K diyor. Şimdi bunu üç milyonluk para. Tamam, bunu alamıyor zaten. üç yüz altmış gücü varmış. Ee, aa aldım lan. Dur lan bir saniye. Oha, aldım arkadaşlar. Tamam. Ben paralıyı da alacağım. Yapacak bir şey yok. dört yüz doksan dokuz Robux veremeyim. Şu çok güzelmiş ya. Üstünde de kocaman S yazıyor. Sefa'nın S'si. Tamam, doksan dokuz Robux verelim arkadaşlar. Hop, okey diyelim. Oğlum çok güzel oldu ya. Vallahi var ya, çok bayıldım arkadaşlar pelerine. Tamam, bu pelerine ben her türlü giderim arkadaşlar. Süper. Gidiyor muyuz? Bence gidelim. Hop, şöyle atlayalım. Bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi bu sefer? Hoppa abi. Tamam, budur ya. Hıza bak hıza. İşte bu. Aradığım hız buydu. <laughs> Arkadaşlar oho, yol yarıladık. Abi sonuna kadar gideceğiz herhalde. Çok heyecanlandım ya. Aybük'ü göreceğim. Anam var ya, beni gördüğü zaman çok sevinecek. Çok mutlu oldum şu anda arkadaşlar. on bir kilometreye geldik. Hadi sonunu görmek istiyorum. Hop, bitti mi? Geldik geldik ve geldim. Abi. Oh, çok yoruldum ya arkadaşlar. Aybük'ü kurtarmaya geldim. <laughs> Şu karşıdaki Aybük değil değil mi la? O değildir herhalde. Anam bu değil lan Aybük. Oğlum Aybük böyle bir şey değil. Bu ne lan? Bu kim? Sen kimsin kız?
La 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 la. La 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 la. La bu bu.
Anam Aybük ne olmuş sana?
Ne olmuş bana?
İşte onu söylüyorum. Tövbe bismillah, bir şey olmuş. Sen çirkinleşmişsin ya. <laughs> Şey e, sen bence bugün hiç aynaya bakma, tamam mı?
Ne? Çirkin mi? Ya ne olmuş bana söylesene.
Ee, şey bir, bir saniye durur musun? Canavar kardeş e, bu Aybüke değil ya. Aybüke bu mu?
Ya Aybük benim ya. Babi baksana bana.
<laughs> Ya aman. Hiç böyle Aybük mü olur? Bir de saçma sapan dans ediyorsun. Şarkı söylüyorsun. Arkadaşlar ben bunu kurtarmak istemiyorum ya. Atın beni şuradan. Aha şurada alevler var. Gideceğim kendime alevler atacağım. Gelin peşimden, tamam mı?
kırk tane bahane buldun ya. kırk yılda bir kurtardı. Söylenip durmasana. Bıraksaydın da keşke. Canavarla kalsaydı.
Yok, buraya geldim yine yaranamadım arkadaşlar. Mecbur kurtaracağız herhalde. Neyse şuraya gitsem anam üstüme bindi bir de. Lan içeriye kız. Abu bu kim lan? Oğlum kocaman kızı taşıdım ya. Aybük falan değil bu. Kız git bir daha gelme yanıma. Anam gitti. Ulan var ya, boş yere kızı kurtardık ya. <laughs> Arkadaşlar Aybük sanmıştım ya. Değilmiş Aybük. Ya da Aybük değişti. Bu kadar da çirkin olmaz ki ya. Ne olduysa kıza. Neyse sorun değil. Oo yedi nokta dört milyon biriktirmişim ha. Tamam, şuradan hemen rengimizi de alalım arkadaşlar. Ona da bakmak istiyorum. Burada bakayım bir başka kapı falan var mı? Başka yere gidecek. Hemen başka bir tane prenses kurtarmak istiyorum arkadaşlar. Tamam, belki kurtarırız. Şimdi bunları alsak bir işe yarar mı? on iki nokta sekiz milyon. Zaten benim e, planımdan iyi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Robux verdim ve gayet iyi gidiyorum. Hemen bir daha gidelim bakalım. Belki bu sefer değişir ya. İnşallah şimdi Aybük vardır. Şöyle auto fly yapalım. Oh, en azından hızlı gidiyorum. Aha, Mert geldi arkadaşlar. Mert'e gideyim. Mert de var ya kesin Aybüke'yi kurtarmaya gelmiştir. Ama oyunda Aybüke yok. Aybüke'nin yerine başkasını koymuşlar. Gıcıklar. Tamam. Hemen şöyle az kaldı. Hop, şöyle vinsimizi alalım en azından. Bir de öbür tarafa bakacağım. Kapı falan var mı arkadaşlar? Belki bir sonraki bölümde Aybüke'yi kurtarabiliriz. Hop, şöyle gelelim. Süper, indik. Bakıyorum. Yine aynısı. Bakıyorum.
La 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 la. La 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 la. La bu bu. La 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 la. La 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 la. La Bu bu.
Yine saçma sapan bir şarkı söylüyor. Lütfen susar mısın? Yok, yeni kapıda yok. Şuradan kurtarayım. Bir de üstüme ne güzel bağdaş kuruyor ya. Allah Allah. İner misin kız? Git Allah aşkına. Kurtarmayacağım bir daha seni. Bu sondu. Gider misin buradan? Arkadaşlar gidiyorum, kurtarıyorum, geliyorum. Sadece para veriyorlar bana. Başka bir şey yok. Şuradan geleyim. Hemen şuradan pelerinimizi alalım. on iki milyona aldık. Öbürü neymiş? yedi yüz yirmi milyon. Tamam, başka pelerinler var mıymış? Bir de onlara bakayım. Bunlar zaten paralıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da paralı. Şurada bir de mental varmış. Bu da paralı arkadaşlar. Ha, açılmamış bu. Tamam, en son onu alabiliyor sanırım. E, pelerinin en iyisini aldık. Petin de en iyisini aldık. O zaman bu oyunda durmanın bir anlamı yok. Değil mi Mert?
Abi öyle diyorsun da ben Aybüke'yi kurtarmaya gelmiştim. Bak süper kahraman elbisemi giydim.
Her sakallıyı süper kahraman sanmayın. Burada bir tek süper kahraman varsa o da benim oğlum. Sen değilsin.
Ya abi o kadar giyinip kuşanmıştım. Niye böyle diyorsun?
Tamam tamam oğlum, gel hadi. Sen de süper kahraman olma da süpercik ol. Süpermencik. <laughs> Gel bakalım yanıma. Gel. Buraya gel. Videoyu bitirelim.
Hah tamam abi geldim, ben de süpermencik olayım o zaman.
Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Aybüke'yi kurtarma macerasında sonuna geldik. Sonuç olarak Aybüke'yi kurtaramadık ama en azından kurtarmaya teşebbüs ettik. Sizleri çok seviyoruz. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.